Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. The Walking Dead'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ulan niye Türkçe böyle? Walking Dead demek istiyorum ama dede çıkıyor ağzımdan hep. Dedeler. Neyse. <laughs> Devam edelim. En son evet. Burada kalmıştık. Ay, etrafı araştıracaktık. Şey için, ne için? Çıkış için. Konuşalım bakalım.
Don't ask me how I'm doing. Let's just keep going.
Tamam. Seninle konuşamıyoruz. Krista, seninle konuşabiliyor muyuz?
I guess Crawford would have gotten them anyway.
Seninle de muhabbetimiz bu kadar.
I guess Crawford would have gotten them anyway.
Evet, seninle de cidden muhabbetimiz bu kadar. Ay. Bakayım. Sen, ben, sen, ben.
You still with us, Ben?
Evet, saçma oldu biraz ama olur öyle.
Yeah, Lee. I just want to help.
Tamam, yardım et o zaman. Başka konuşacak bir şey?
You still with us, Ben?
Yeah, Lee. I just want to help.
Tamam, senin de konuşacak bir şeyin yok. Umit?
It's sick, but think of all the pain they avoided.
Yani. Süs.
What do you call this thing?
Hı.
Art?
Sanat. Bu mudur yani? Bu mudur yani? Bu mudur yani ya? Ben biraz muhabbet çıksın istiyorum. Konuşmak istiyorum insanlarla. Ama yok. Yok. Çıkış ora büyük ihtimal zaten ama. Bu ne? Televizyon. Evet.
Judging by the decor of this room, I'd guess they were PBS watchers.
Hey, my parents' house looked a lot like this. And they watch kung fu movies. Just saying.
Ha. <laughs> Neyse. Şu kapıya bakalım. Belki bir şey buluruz. Yok. Zombi sesi var.
House is full too. Stay quiet.
Evet, söylediğin gerçekten iyi oldu. Yoksa bıdı bıdı konuşuyorlardı Lee. Bakayım buralarda alabileceğim hiçbir şey yok mu ya? Cam açacağım.
I'm not going out this window.
Tamam, çıkamıyoruz camdan. O zaman yani kabul edelim ki tek kaçış yerimiz burası ve ben bu arada şeyi başlatmayı unutmuşum. Siz söyleyin. Kronometreyi. <laughs> Olur öyle ya. Buradan hemen karşıya atlanır herhalde.
Nothing other than personal items in here.
Looks like we can stay off the streets all the way to River Street if we're careful.
Let's go.
İyi. Hadi gidelim.
Go ahead.
İlk önce ben mi? Tamam. Olur. Hadi bakalım. Benim bir şey yapmam gerektiren hani Q, W, E ne bileyim bir şey basmama gerek var mı? Yok. Tamam. Hey, ara video. Oh, tamam, ara video. Ama yine de L, W, A, S, D ve mouse'da. <laughs> Tamam. Umit de güzel atladı. Krista da. Tamam. Kenny. Aman. Aman. Neyse bunu kaldırır herhalde. Ben hafifçe bir şey.
Ben!
Aa! Durum hiç iyi görünmüyor.
Me and my fucking mouth.
Hayır, ben ve benim şu ağzım be.
Fuck! What are we gonna do?
Hafifçe bir şeye benziyor dedim. Gitti. Sen nereye gidiyorsun ya? Kenny ve ben bunun çaresine bakarız.
Kenny and I can handle this.
Dude, let me help you.
Beni kurtardım. Hayır abi, öyle
You're already hurt.
Even more reason we all don't need to risk it.
gitmek yok.
You worry about her.
Öyle yok, öyle hemen. Kurtulmak yok.
And if all this goes bad, you might be Clementine's last hope.
Orada kurtardık. Yani öyle boşa atmam beni.
We'll keep an eye out.
Tamam. Siz etrafı kolaçan edin. Biz de şu duruma bakalım. Ne kadar kötü, ne kadar değil.
Ow. I'm okay.
Allah sesin hiç öyle gelmiyor.
I'm okay. Just get me out of here.
God damn it, Ben!
I'm sorry. I'm sorry.
No, no, just don't panic.
Ne sorisi ya, ne sorisi ya.
We're gonna get your ass up.
Really? I thought you...
Abi hayır. Hayır ya.
Fucking hell.
Ya.
What is it? I'm okay.
Ya he iyisin anasını satayım, ne iyisin.
We can get you up. We can,
Ow!
Ah, ah, ah. Ulan benim için acıdı. Ay. Aniden çek belki, bilmiyorum.
Just yank him off that thing. What? Fast, like a Band-Aid.
Do you think... Fuck!
Fuck, bence de fuck. Abi. Benim tam orası ağrıyor şu an.
Oh God, don't let them get to me!
Ha, girdiği yer. Aa. Aa.
Do you have any bullets left? This has only got one left in it.
I'm out.
Shit. Get the fuck out of here.
What?
Get the fuck out.
Go back.
Hayır, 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 hayır.
She needs you, Lee. Kenny! This is not a discussion!
Hayır, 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 ya hep ya hiç. Asla.
Hell no, man!
Hayır.
I'm not leaving!
What did I just say?
Let's get Ben and get out of here!
Hadi.
Lan! Ya!
What the fuck, Kenny?
Lee, Lee, it's okay.
Ne okey lan? Ne sorun değil.
No, Ken.
Hayır. Hayır.
No, it's not!
Tam gıcık oldum son birkaç bölüm ama hayır.
It's just something I gotta do.
Öyle yok.
You know that. Go get that girl.
Ya.
Back, you sons of bitches!
Damn it, Kenny!
Ya abi. Ya hayır.
Oh, fuck! Kenny, please!
Ne oldu lan? Silah patladı ama ne oldu? Ya harika ya. Daha hani harika yani, süper başladık bölüme gerçekten. Harika, harika, harika. Tebrik ediyorum Telltale. Harika başlattın yani. Süper.
What happened?
Ebe. Oy oy.
I couldn't do anything. Ben was really messed up. Kenny couldn't leave him, and it was just fucked. God damn! God!
Ya harika ya.
I heard a shot.
Silah sesi ne oldu bilmiyorum ki. Mermiye ihtiyacımız vardı. Ne? Mermiye ihtiyacımız vardı. Ne diyeceğim ki?
I needed more bullets.
You needed a miracle. It's not your fault, Lee.
I can't believe.
You saw them die?
Nobody was getting out of there.
Bilmiyorum işte. Bilmiyorum. Öldüler mi ölmediler mi?
I'm sorry, Lee.
Hani ne oldu ki orada? Belki kaçmıştır.
Well, maybe he did get away. I don't know.
Belki bir ümit.
We should go.
Ya abi ya. Hadi gidelim o zaman.
Right behind you.
Harika vallahi. Süper ya. Gerçekten yani harika.
Do you want to talk?
Clem'i alan onun suçu hep.
That's two on him now. The motherfucker who's got Clementine has Ben and Kenny to answer for.
Keep a clear head, Lee.
Aynen.
We wouldn't be out here.
Şey, o ağzını
We'd all been together to defend against Vernon.
yüzünü kıracağım var ya.
We would be out on the water. Everyone would be alive.
Look, Lee, this is a shitty time, but I want to clear something up.
Yalnız Lee gittikçe şey mi oluyor? Abo kan kaybından gidecek
What is it?
Now with Kenny gone, means Omid and I have to stay safe.
lan. Rengi soluyor. Tamam.
For her.
Güvende kalın. Tamam. Evet, bence de kalmalısınız. İkiniz onun için harika olurdunuz.
You guys would be great for her. Keep her safe.
We do our best. You know that.
Yapın. İyi misin Arsen? Neyin var? İyiyim sağ ol. Ne? İyiyim sağ ol.
Good. Thanks. Whatever your best is, I'll trust it.
That's all you can do.
Güveniyorum. Güveniyorum. Zaten sizden başka kimse kalmadı ki anasını satayım.
Fuck! Be careful across here.
Tamam. Klişe yapmayacaksınız değil mi? Ne olur klişe yapmayın. Hani ne bileyim bu tarz yerlerden, köprülerden falan geçerken böyle çat diye kırılır ya. Tamam, onun yerine daha da bir klişeye gittik. Tam aşağıyı gösteriyoruz. İyi. Klişemiz var. Aşağı bakma klişesi. Aşağıyı gösteriyorsun. Nasıl aşağı bakmayayım?
River Street's just up ahead.
Manyak mıdır nedir?
Whoa, careful.
Neye dikkat edeyim? Oha.
Even the buildings are full.
I never know where the next meal is.
Ne ara girdiniz lan? Evet yok.
No, they don't.
I didn't mean...
It's fine. Let's go.
Vay arkadaş ya. Ulan iyi ki bir trenle geldik ha. Bu bizi takip eden sürü müydü kaçtığımız bu gelenler? Şehri basanlar. İyi yol kat etmişler. Tebrik ediyorum yürüyerek hani. Biz trenle anca geldik.
Marsh House Hotel is round the corner of the block.
Aha. Gittikçe yaklaşıyoruz.
Across here.
Well, at least it doesn't look like a death trap.
Ne? Ha, illa ağzını açacaksın.
Who's going first?
You're the lightest.
He's got a busted leg and you're walking for two.
Yok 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 yok. Ben gidiyorum.
I'm obviously not doing so hot.
Önce ben.
Decision doesn't make it Itself.
İlk ben gideceğim.
I'll go first, in case anything happens out there.
İlk ben gideceğim. Hiç yani şeye bile gerek yok.
Sure.
Yeah.
Düşmeye bile gerek yok. Bunların ikisinin sağ kalması lazım. Clem'le ama Clem diyorum. Şeyle Christa'yla Omid'in sağ kalması lazım. Öyle. Hani bir şey olursa. Lan daha ne olacak diye de düşünmüyor değil insan. Zombi ısırdı, kol kesildi. Herkesi kaybettik. Daha ne olsun anasını satayım. Tabelanın diğer tarafına git.
Just go nice and slow.
Tamam. Yavaşça ve düzgünce gidiyorum. Hafif hafif. Tamam. Tamam. Yavaş. Aman. Oğlum korkutma. Tamam.
Almost there.
Aha, az kaldı.
It's an easy crossing.
Good.
Kolayca geçeceğim. Hadi bakalım. Yine şu ağzı açıldı. Bir şey olacak. Hissediyorum. Evet.
Shit!
Yani bir sussanız.
Oh, fuck!
Bir sussanız. Hemen yapış şuna. Bir sussanız yani. Şey hani.
Are you okay?
Şey, yani bir şey olacak.
Fine.
Bir yerinizde bir şey çıkacak.
Kinda fucked here.
What are you gonna do?
Bir susun oğlum ya. Ne yapacağım? Yapacağınız işi ben gidiyorum abi.
I'm going for it.
Gidiyorum ben. Bana ne?
Going for it?
What does that mean?
Bu demek.
It means I'm already bitten.
Ha.
I just have to push my way through.
Aynen.
What the fuck?
What the fuck ya?
Maybe you got to it fast enough.
Gidiyorum ben.
Maybe you'll be fine.
I can't risk losing more time on a long shot.
Aynen aynen aynen. Aşağı geldiğinizde beni bulun. Şehrin dışında buluşalım. Trenin orada bir tekne bulun. Şehrin kuzeyinde. Şehrin dışında buluşalım.
Let's meet outside of town, by the train.
Trenin orada. Tren.
Are you nuts?
It's the only way.
Evet, kafayı yedim.
Do you hear me?
Kafayı yedim oğlum.
Yeah, by the train.
Öleceğim.
Jesus! We'll be there!
Hadi görüşürüz. Aha ne olacak? Aha ne olacak bakalım. Aha da. Nasıl geçmeyi planlıyorsun? Aha satırı çıkardı oğlum. Oo. Allah. Allah müzikle Allah'ım. Allah'ım bedes. Allah'ım bedes şeyli. Bedesli Allah'ım. Fuck you all, fuck you all. Seni seçtim. Al. Var mı lan başka? Tamam sen lan takım elbiseli zombi mi olur lan? Yürü. Zombiysen zombiliğini bil. Takım elbiseli zombi mi olurmuş?
Başka? Seni seçtim. Hop. Seni seçtim. Allah'ım tercih çok zor. Şu şişman ha. Allah'ım. Sen de şeysin. Irkçılık yapayım dedim biraz. Ve son of. Ne biçim kesti be. Bu araç bana çok tanıdık geldi. Ya, imkanı yoktur be. Meh, sanmıyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Ay. Kenny de bayağı badass çıktı ya. Badass'in Türkçe karşılığı tam olarak yok işte, o kötü. Yani badass'i nasıl Türkçe'ye çevirebilirim? En ufak bir fikrim yok. Neyse ilerleyelim ya. Evet. Koridor. Aman jump scare falan olmasın da şimdi. Bir yerden bir şey fırlamasın. Evet, fırlamadı. Direkt kapının önüne geldim. Kapıyı dinleyeyim ilk önce. Ne olur ne olmaz. Yok. Bir şey yok. O zaman girelim. İp. Buralarda yapabileceğim bir şey yok herhalde. Yok. Sen kimsin lan?
I got us adjoining rooms.
Aa, çok tatlısın. Seni öldüreceğim.
I'm gonna kill you.
I have a gun.
Ha, çok da umurumdaydı.
You look horrible. And you're missing an arm.
Kol bozukluğu kestik attık biz de.
Go over there.
Pek espri yapılacak vakit değil sanırım. En iyisi ben susayım.
Put your things down.
Let me out! He's out there.
Clem. Orada. Neyi seçsem seçim bu olacaktı değil mi?
Quiet, please, sweetie.
Klasik.
Your things.
Eşyalarım.
There.
Tamam. Oraya. Ay. Koyalım. Yalan söylemeye gerek yok.
Just be cool. Do I not seem cool?
Pek görünmüyorsun. Elinde silah bana doğrultan bir adam benim için sakin değildir.
Good. Go sit down.
Hadi bakalım.
Do you know who I am?
İşte bütün problem orada başlıyor. Hayır, bilmiyorum.
No. I don't know anything about you.
You wouldn't.
İşte.
People like you don't.
Ne?
Now you're thinking, who would have it out for me, huh? A few weeks back, there might have been a station wagon in the forest, full of all sorts of food, water, things you need to survive.
Oha! Yuh! İkinci bölüme gitti lan bu. İkinci bölümün sonundaki şeyden bahsediyor. Çüş.
Yeah, I'm not some cannibal, Lee.
Ben o bölümü çekeli yıl oldu neredeyse.
Some killer out in the woods. Some villain. I'm just a dad. I coach Little League.
I didn't take from you.
Your people didn't?
Almadım yani, ben almadım.
I didn't agree with it.
Aynen.
That's what Clementine said. Why didn't you?
Neden almadım? Doğru değildi.
It wasn't right. It wasn't our stuff.
That's real good of you.
Look, what do you want me to say?
Yani ne diyeyim?
I don't want you to say anything. I want you to know what happened.
Anlat o zaman hadi.
Have you ever hurt somebody you care about?
Bilerek değil.
Not on purpose.
If it were on purpose, you'd be a sociopath.
Haklı.
I hurt her so bad. My son Adam went missing. I took him out hunting even though my wife said he was too young. I figured he had to learn. I came back without him and the look on her face said, "You are a monster." We all went out looking for him. We never found him. I hurt her so bad. And then we came back, and all our stuff was gone.
Tam da niye anlatıyorsun ki bana bunları?
Your people, Lee. That asshole in the ball cap. His stupid fucking wife.
Hop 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 hop. Tamam, Kenny'e biraz gıcık oldum ama yani Katja'ya hiç ne öyle orospu falan dedirtmem.
I could have earned her trust back if they hadn't made our situation so desperate.
I'm sorry.
The hungrier we got, the more she blamed me. Until she finally took our daughter Elizabeth and left. They didn't get far. I found them a day later in the road. Do I look like a monster to you?
We all do.
Hepimiz öyleyiz.
Some more than others.
Diyorsun.
I'm not like you. You killed a man with a pitchfork right in front of a little girl.
Aha! Olay bundan da onu yerde korudum bir kere yani.
I did what I had to.
O daha karışık.
You abandoned a defenseless, grieving woman.
Aa Lily, oha Lily'ye girdi. O hak etti. O hak etti.
She deserved it.
O hak etti.
You brought her to the most dangerous place in this city where she could have died.
Onu tek başına bırakamazdım yani.
I couldn't leave her at the house alone.
She would have been better off!
He, değil mi? Zombiler tarafından yenmiş olarak. Evet, gerçekten çok iyi bir durum. Gerçekten yani harika.
How could you know all this?
Allah'ım ya. Bir dakika.
You're a monster.
Clementine'ın telsizde konuştuğu bu mu?
You're a murderer and a thief. And I'm gonna hurt you so bad.
Orada duracaksın dayı. Clementine'ı geri ver.
Just give me Clementine back.
I'd rather kill her myself, because that's what will happen if she comes with you.
Hadi lan oradan.
After I found Clementine on my radio, I wasn't even mad at you. I was coming for the others, for revenge.
Hı. İntikam için gelen adam
The more I heard about the things you, the danger she was in, our plan changed.
benden daha iyi. Tabii. Aha. Harika.
Lee, listen to me. I need you to hear this before what happens next. I can take care of her. We can have a family. I bet you don't even know how old she is.
Umrumda mı? Umrumda gibi mi duruyor?
She's 8.
Wrong. She's 9.
But
Her birthday was 6 days ago. I know how to be a dad, you know.
Nasıl baba olacağını bilmen önemli değil işte be canım.
She wouldn't be exposed to what she has been
Biliyor musun sen? Delisin sen.
that's not happening. You're crazy.
Keeping her with you is crazy.
Hı hı. Cesedimi çiğnemen gerekecek.
You'll have to kill me.
Yeah, I know.
Clementine vermem.
Hey, honey, I think this is all gonna work out.
What are you?
Ne?
I'm glad too.
Çanta...
I wish it wouldn't have had to get this bad, but it's all over now, isn't it?
Aa, şişeyi al. Tamam hani şey etmek istemiyorum ama şişeyi al
Just about.
I hate seeing you like this.
sadece.
I just miss your smile, honey.
Ulan hem şizofren hem intikam için geliyor ve benden iyi.
I miss you so much, Tess. You're gonna like Clementine a lot, though.
Oldu. Oldu.
She's not Lizzie, but she's sweet.
Oldu kardeş.
She wouldn't hurt a fly.
Hop atla. Hadi. Ağzını kıracağım senin. Clementine'i alacakmış. Sen kimsin lan? Sen kimsin şerefsiz? Sen kimsin Clementine'i alıyorsun? Hop. Sen kimsin Clementine alıyorsun? Sen kimsin Clementine alıyorsun? Sen kimsin lan? Kimsin oğlum? Kim lan? Sen kimsin lan? Sen ağzını kırarlar. Ağzını yüzünü dağıtırlar oğlum. Tekelle boğmak da biraz zor oluyor. Şerefsiz seni. Zombiye dönüşmesin yok.
He would have come back.
İşte o yüzden sıktım.
I'm sorry. I'm sorry.
Ya yok ne söresi ya. Bırak bırak bırak.
It's okay.
Boşver boşver. Bebeğim canım. Ne söresi. Ne üzgünüm. Bırak. Geçti.
Your arm's gone.
Uzun hikaye.
Why?
Bir ara anlatırım.
That's so scary.
Bir ara anlatırım onu.
Had an accident. We'll talk about it somewhere safe.
You don't smell good.
Yeah, I know.
Hangimiz güzel kokuyoruz ki? Zombi istilası hani. Duş alacak vakit yok. Sana bir şey yaptı mı?
Did he hurt you?
No. Not really.
Evet.
I'm sorry, Lee.
Yeah.
Clem, it's okay.
Yahu sorun değil be kız.
We need to get you somewhere safe. And then we have to talk, okay?
Aynen.
Yeah.
Aynen.
Everything's okay now. We need to figure out how to get out of Savannah as fast as we can.
Aynen. Hadi. Ne oldu? Olması gerekiyordu Clem. Üzgünüm. Yani yapabileceğim bir şey yok.
I'm sorry you had to see that.
He was going to kill you.
And take you. Yeah.
Ay. Oo, 25 dakika olmuş.
Ben en iyisi videoyu burada durdurayım. Bu kadar aksiyon bir bölümde bana çok fazla yeter. Yeter. Mola istiyorum. Ya 25 dakika değil aslında. Kronometre 25 dakika. 27-28 dakika oldu video herhalde. 1-2 dakika gecikmeyle açtım ben kronometreyi. Ay. Bir yarım saat oldu işte. Bir sitcom bölümü kadar falan. Neyse, çok uzattım muhabbeti. Her neyse arkadaşlar, bu arada fark ettiyseniz bu hafta yani şey saymazsak, bir pazartesi salı yüklediklerimi saymazsak hani bu hafta pek video yoktu. Bundan sonra da öyle olacak. Sadece perşembeleri vlog olacak. Cuma, cumartesi ve pazarda oyun videoları olacak. İşte cuma günleri Portal 2, cumartesi Bully, pazarda Walking Dead olacak. Öyle yani. Haberiniz olsun. Walking Dead şu sıralar daha fazla bekleyen olduğu için bir de Walking Dead videosunda söyleyeyim dedim bunu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.